İşte bu ya, bak takım şöyle konuşsun, kurban olayım şöyle konuşanlara ben ya. Flash atacağım, çık vur. Atıyorum flash önüne, attım flash. Oğlum manyak oynuyoruz var ya. Sage orada ses vermiyor, biz de burada ses vermiyoruz, tamam mı? Ondan sonra 10 saniye geçsin böyle, sanki A'ya birden patlıyormuşuz. Kankiler ana Instagram hesabım açana kadar geçici bir süre bu yedek Instagram hesabımda bir takibinizi alırım. Hadi koyayım. Yamuk duruyor kanka öyle, bilmiyorum bu taraf. Sen niye bu tarafa yattın? Ne var yani, niye bu tarafa yattın? Arda arda müthiş mapler, haydi bakalım. Bu maç nasıl tilt olacağız, bu maç nasıl sinirleneceğiz, hadi bakalım. Fracture'ı seviyorum. Tek sevmediğim harita Breeze. Diğerlerinin hepsi adam. O yan babama ulti hediye ediyor. Eyvallah. Aa babam abone değil lan, izlemeye verdim. Vallahi hiç farkında bile değilim. Baba artık abonemsin. Aylık bana 8 lira para vermek zorundasın. <laughs> Babam amına koyarım lan. Ben para mara vermiyorum. Veririm, onun katını geri alırım. Baba sen de o. Neyse. Baba senden bir tık Tayyipçi vibe aldım.
Chamber 87 heal almak.
Tamam bekleyin. TP fake'i ver. Gösterme kanka.
Sahte ışınlanma.
Rönis.
Bir düşman kaldı.
Ha?
Ayakta kalan son oyuncu.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Layro korktum lan kardeş. Ama ben biliyordum öyle bir şey yapacağını da o kadar hızlı gelmesini bekledim. Sen sola hemen kurtunu at, ben de şeyimle gireyim oraya.
Nasıl bir kurt? Perde içinde lan, kendi parasının içinde.
Chamber orada bir canım.
Oğlum Chamber ne yapıyorsun?
City'ye bakacağım, bekle.
Körüm.
Ben dedim kanka flash atacağım diye.
Flash atacağım demedik ki.
Kanka oraya gidersen flashla gideceğim işte. Gözünü seveyim, nasıl gideyim ya, oraya uçarak gidemem. Mantıken yani flashla gideceğim. Ben her karakter oynuyorum. Her karakter oynuyorum da yoruyor. İçerik için daha yani hep yoru oynamaya çalışıyorum. Kanka bir şey diyeyim, bombayla bir arkasında beklesene. O bomba olan kişi Sage gitsene. Biz 4 A. Yok yok, Chamber gelsin, ben tipiyle döneceğim. Chamber yanıma gel, bizde gelsin. A oynayalım. 4 kır şurayı.
Solda Sage.
Sage kal orada, yavaş yavaş sen içeri doğru gir kanka, döneceğim. Buraya oynamamız lazım ama.
Bir sus bir sus.
Geliyorum. Flash atacağım, çık vur. Atıyorum flash önüne, attım flash. Peki gösterme Sky, gösterme. Atıyorum flash, çık vur. İkisi de backside. Bomba işaretlesene, bomba işaretlesene.
Bir düşman kaldı.
Helal, çok güzel oynadı. Nice. İşte bu ya, bak takım şöyle konuşsun, kurban olayım şöyle konuşanlara ben ya. Bak 3A yap, bir kişi midden yanıma gelsin. Ultiyle oynayacağım ben. Flash'ımla ona kill aldırsam sonra ben gidip ben de kill alacağım. 5 ve 3 kalacak.
Bu iş bende.
Bak double door'da var. 2 kişi açıldı. Flash atacağım, seni vurdu.
Geri gel.
Beni özle.
Bir düşman.
Ace alsana, ace al.
60 siteyla senin ananı bacını karını kızını.
Güzel, iPad'de ama iPad'den de neyse hadi. Şu fake taktiğini bir sefer B yapalım, Sage A'da kal. Ben TP ile döneceğim. Gelin B'ye hepiniz. Sage arkasında bekle kanka. Yine yavaştan oynar sessizce, ben TP ile gel. Sky sola, Sky sola kurt at. Sage döndüm. Bunu kır kır. Açık kursana bizimkiler.
Bir düşman kaldı.
Oğlum manyak oynuyoruz var ya. Sage helal. Niye tryhard oynuyorum? Çünkü geçen maç hakkımıza bir tane aptal Sage geldi. Ben de çok salakça oynadım. Yenildik o maçı. Maçı da iletişimli ve tryhard oynamak istedim. Bak görüyorsun base 0 götürüyoruz mis gibi. Viper'a sokarsak ultisiyle alırız. Chamber sen şuradan şey yapsana kanka. Lurkla sen. Ben de midden geleyim. Sky sen sokar mısın flash'ına bizimkileri? Ay.
Zıplayalım.
Bir tane buraya açılıyor. Buraya vuracağım. Ulan. Oğlum sen burada double double double. Benim TP oraya nasıl gitmiş lan? Ben TP buraya bıraktım anasını. Kanka B oynayın. Ultimle midden geleyim. Bir kişi de benimle gelsin. Kill aldırmaya çalışayım.
Ben gelirim. Ben gelmeyeyim.
Tamam 3 oradan oynarsınız. Biz de 2 midden oynarız. Bakayım duvar üstü boş. Elbow da boş. Aa, bu yukarıda chamber var. Koş yukarıya, flash atacağım, vur onu. Attım bir tane flash ona.
CT var mı?
Bakayım yok, boş oyna. Oğlum tam da ağzına girecekmişim. Sage bombayla bir arkasında beklesene kanka. Taktik şu, Viper gel kanka sen. Sage orada ses vermiyor. Biz de burada ses vermiyoruz, tamam mı? Ondan sonra 10 saniye geçsin böyle sanki A'ya birden patlıyormuşuz gibi oynayacağız. Ben iki kişi burada ses ver. Diğerleri A'ya gitsin. Chamber sen de A'ya gitsene kanka. Shift oynayın bizimkiler. A'da shift oyna.
Viper da burada. Zehir attı.
Kapıyı açacağım, Tipa ile B'ye geleceğim ona göre.
Aa geldiler.
Tam B'ye dönsenize bomba.
Backside'da.
Spike B'de düştü.
Zıplayalım.
Açık kurdum, açık kurdum. Bomba açıktı, alırsınız bu round'u. Round'u verme. Bak konuşunca nasıl oynanıyor ama. Hop olan Viper. Çözer bu arada Sky. Çözmesin ya. Çözmüyor, sakin, çözmüyor.
Bir düşman kaldı.
Helalsiniz, çok iyisin. Sky A'daki orbu al kanka. Chamber yine buradan lurkini at reis. Ben de midden geleceğim, adamlar 4 kişi. Ultini alır almaz direkt bassana kanka.
Komutanım A mı gidiyor?
<laughs> Estağfurullah kanka. Hayır.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin. B oyuncusu. Midde. Bekleyin çizeyim, bekle çizeyim, bekle çizeyim. Nice. Oğlum bu kadar da profesyonel olmayın be takım.
Komutanım nereye istikamet?
<laughs> Kanka yine Chamber lurk'ünü at burada. A'dan girin, ben ultiyle double drone'dan gel. Hatta iki kişi oradan girin, biriniz yanıma gelsenize.
Ben de.
Bekle, double var, açıldı, açıldı. Gel oyna, gel oyna. Onu ben vuracağım, bekle.
Oğlum
Helal. Hepsi backside, hepsi backside.
Bir düşman kaldı.
Helal, o da backside. Baba bak şey çok iyi oynadı lan bu arada. Helal lan, çok iyi oynadın oğlum. Nice. Sage bombayla arkasında bekler misin? Gelin 4B yap. Helal, döndüm. Gel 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 gel.
120 buranı kaldır beni.
Gitmiyor ki bir mermi.
Lan.
Bir mermi
Spike A'da düştü.
Çok iyi. İkisi de orada. Zoe el vermek yok. Hadi oğlum 11-0. Bir short.
Bir düşman kaldı.
Helal. Aa, double door, double door, double door.
Ayakta kalan son.
Osurdun öldü abi. Bak işte açı budur bak. Çok güzel tutuyor şu an. Mis.
Tek tabanca.
Helal kankam, çok iyisin. Açı budur ya. Bu adamlar oyunu biliyor. Kurban olurum bunlar. Chamber gel biz ikimiz midden oynayalım. Bizimkiler 3 A yapsın. Ya da bu sefer 2 mid yapın, ben A'dan. K ile Chamber. Mid'e gidebilecek misiniz? Ya da Viper. Viper da olur, fark etmez. Double'lardan açılıyor genelde, dikkat. Bekle, klon attım. Lan bizim Chamber'mış. <laughs> Ya tabii ya oğlum. Ben kere aldım, senin rakip zannettim, kafana sıkıyorum.
Son sayı.
Ben tipimi B'ye bırakacağım. B'ye gelirse retake'e sal kanka, 13-0 alıp gidelim. Hayret bizim Zoe'yi vurayım ha. <laughs>
Herkesi vurdu bir ben.
Herkese vurdum sen kal.
Zıplayalım.
Ana 15 saniye varmış, ben 5 saniye kaldı zaten. İzle zaman buradan kill'imi nasıl çıkart.
5 saat.
Sen izle izle bak kill nasıl çıkartıyorum. Sen izle izle. Yok yok, atma atma atma. Nasıl yemedim? Keşke frenzy alsaydım.
104 lan.
Mid.
55 vurdum.
Ayakta kalan son.
Yazıklar olsun.
Nasıl 66 oğlum 55?
Çizsene. Şu hareketi yapsana. Oğlum ne güzel 13-0 kazanacağız ya.
Adamın 4 canı var be.
Kahpe dünya ya. Ne hayallerimiz vardı be.
<laughs>
Bir insanın kaderi güzel olacak baba. Kader, kader.
Tam burada silah var.
Nerede?
İşaretlediğim yerde. Tüpün olduğu yer. Vandal.
Allah'ını seversen.
Vallahi.
Deme la. Onu almışlardır oğlum, adamlar almamışlar mıdır? Almışlardır onu.
Yok abi beni vuranda da vandal vardı. Bak halen orada.
Sen deme. İzle. İzle. <laughs> 5 saniyede nasıl round olacak?
Git reis.
Ayakta kalan son oyun.
İzledin mi? <laughs> Şurada kayısı yorum sana da göndereyim. Babacım teşekkür ederim, sağ olasın, afiyet olsun. Eyvallah reis, biz yemiyorum. Ben bir de kayısının baba zamanı geçti bileyim. Kayısı yeşilken yenir. Öyle sarı olunca şöyle şöyle yumuşak yumuşak olur. Olmuyor baba. Kayısı yeşilken ilk çıktığında böyle tuzlu tuzlu oyun döndü by the way demiş. Kardeşim sevdiğin döner, bu oyun dönmez.
Kavuşmuyor iki yaka, yananı bıçaka.
O kadar net söylüyorum sana. İzle. Bu mantebimde tüm sevip de kavuşamayanlara gelsin.
Ne yapıyor ya?
Gece vakti şaka, gönlümdekileri gördüm.
Kardeşlerim ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık beyler, çok güzel oyun, çok zevk verdin vallahi.